Şimdi yeşil fasulyeden turşu kuracağız. Ellerimi bir yıkayayım.
Yıka yıka.
Sarımsak ayıtladım. Şu kavanoza dibine biraz sarımsak attım. Bir avuç da nohut.
Biraz da nohut koydum.
Evet. Sonra fasulyeleri yerleştiriyoruz. Akşam fasulyeleri hafif haşladım. Kaynamadan kaynama derecesine daldırıp kaynar suya çıkardım. O kadarcık. Şimdi turşularımızı yerleştiriyoruz. Fasulyelerimizi.
Yerleşti bakalım.
Fasulyem çok güzel. Ayıdan korudum bunları.
Ay sana koy burada şimdi.
Işık yaktık, naylon gerdik. Ayıdan saklayıp bu kadar yaptık.
<laughs> Pazarda 45 liraydı yenge aynı fasulye, şeker fasulyesi.
Şeker değil ya bu. Çatlak fasulye.
Ha.
Böyle büyük mü?
He he büyüktü.
Böyle böyle.
Ha, kadın dedi ki
Daday mı?
Daday pazarında, cumartesi pazarında.
Ha.
Ben dedim Mehmet babam daha dedi şimdi gitmiyoruz ki o zaman. Nasıl alacağım?
Evet. Şimdi 40 liraya alamazsın. Artık bitti. Herkes bahçesini bozmuş.
Çıkarıyor diye. Aylardan bu sene birlik yok diye.
Evet.
Ta bunun bahçesinin yanında şu etegeçinin Zerrin'in kızı var ya kardeşi.
He.
Tilki gelmiş gündüz tavukları yemiş de gitmiş.
Biraz fazla haşlanmış gibi.
Dedim burada tilki olur mu dadayda?
Tilki olmaz mı ya? Tavuklar dadaydı hep gidiyorlar. Sansarla. Annemgilin köyünde hele. Hiç sokağa tavuk salama hele. Tel kafes içinde beslerler. Sansar gündüz bile alıyormuş.
5 tane birden yemiş. Demek ki çoğudu. Karı içerideymiş. Gözlerine ne
Köpek mi dersin, sansar, tilki, her şey şehre indi. Ayu.
Dedim dadayda tilki olur mu dedim burada.
Kalk tavukları salmış da gidiyor.
Geçen Necati şeye gitti kiren toplamaya, şuraya sazan ayağında şey söylemiş. Seyna deyivermiş küçük bir ağaç var diye. Kurt yanına gelmiş. Beni görünce de bıraktı gitti diye. Şöyle baktı baktı çekti gitti diye. Her şey var. Kurt insana bir şey etmez de.
Ayı ne de? Ayı yer misin?
Ayı saldırıyormuş. Yavrusu olursa sen de ona taş atarsan, tüfek atarsan saldırıp parçalıyormuş.
Ona saldırı usulca kaçacağım.
Evet.
Sen de dedim tokadı burası adam yer.
<laughs> Evet. Dalga geçiyormuş adamın teki. Gel bakayım gel derken gelince gelmiş yanına da bir tokat çakmış, adam da şaşmış. <laughs> Şimdi bana biraz sarımsak daha ver.
Biraz daha koy yenge.
Çilek ye diye koydum ye.
Ben de sarımsak işte.
Bu fasulyeler, ben kışın bunları çıkartıyorum. Kızartıyorum. Doğrayıp biraz ufaltıp 2'ye 3'e bölüp tavada kızartıp üstüne de dondurucudan çıkarıp taze domateslerimden attığım biraz da nohut. Nohut beyazlaşmaması için bir de çabuk ferment oluyormuş. Bak kavanozum doldu.
Ya.
Şimdi koruk üzümlerimden üzüm atıyorum. Bahçeden kopardım bunları da. Ay. Fasulyeler uzun olduğu için aralarda boşluk kaldı. Tam da olsun.
Doldurdum işte.
Evet.
Sarımsakları da tepesine olsun.
Ayırdın mı biraz peki oğlum?
Kızayım.
Onları da dökünce yeter.
Tepesine koyuyor. Esin sever mi turşu?
Esin kızartınca yiyor. Ben kızartıversem sen gelirsen diye turşuya ayırırız. Sen gelmezsen turşuyu kim kızartacak bana diye. Üstüne de bahçeden topladığım domateslerden birkaç tane kesip suyu mayhoş yapması için çok güzel oluyor.
Üstünü kapatıyoruz.
Sarımsakları da koyayım bir.
Tamam.
Kapat.
Daha tuz koyacağız. Tuzu, sirkesi koyulmadı. Var mı daha? Boş ver.
Varsa ben koyarım sana.
At gitsin, boş ver.
Vallahi kalmamış. Bir tane, iki tane var. Bunlar da şey koyuyorsun.
Sarımsağı koyduk. Az bir nohut daha atayım. Tamam.
Şişe az daha büyük müseydi?
Şimdi kavanoz mu?
He.
10 kiloluk kavanoz ya bu. 10 kiloluk kavanoza 1 kilosuna 1 kaşık tuz olmak üzere 1, 2 salamura tuz, 3, 4, 5, 6 sığmayacak. Aşağı indireyim biraz. Hah. Suyu koyunca iner. 7, 8,
Yeter lan.
10 olacak. 9, 10 yemek kaşığı tuz. 1 yemek kaşığı limon tuzu.
İki de sarımsak vereyim sana, dört tane.
Şurada şeker var.
Şeker de mi koyuyorsun?
Evet.
Sarımsak mı?
Biraz su koyayım, tuzu aksın, şeker de koyacağım. Heh. Tamam.
Yemek kaşığı. Nerede? Şekerin içindeymiş.
He?
Bir, iki,
Hı. Üç.
üç kaşık da yemek şeker. 3 yemek kaşığı da şeker koyduk. Şimdi suyunu ekliyoruz.
Sirkeye koysan önce.
Ha, sirkemiz yok.
Daha var ya.
Sirke 1 kiloya bir bardağı, çay bardağı olmak üzere. Bu büyük bardağı.
Sirkeyi önce koy, sonra şey suyu koy.
Evet. Bir, iki bardak sayılır.
Dur, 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 dur.
Dört. Çatalla yol açayım. Yolu kapanmış. Dört, altı. 6 çay bardağı sirke. Şimdi sirke koktu.
Benim kokunu sevmiyorum. Şimdi de suyu da koy.
Suyunu da ekleyip kapatacağız.
Yavaş.
Çekiyor, açıldı gayrı.
Yarıda yarıda. Geldi geldi geldi. Tamam. Hı.
İşlem tamam. Şimdi bunun ağzına peynir.
Ay.
Peynir kapaklarından aşağı bastırma amaçlı.
Ondan mı yapıyorsun sen?
Evet.
Eyvah.